Her şey planlandığı gibi gidecek değil mi?
Evet evet planımız tıkır tıkır işleyecek.
E, hala bir hareket yok.
Birazdan başlar.
Harikasın. Sayende ders çalışmaktan yatacağız.
Ya zaten biz ders çalışıyoruz ama bizimkiler bizden daha çok strese giriyor.
Bir de kendileri girse sınava ne olacak acaba?
Hı hı.
Evet, bu kadar tembellik yeter odalarımıza. Hadi bakalım.
Anne biz hazırız zaten sınava. Bütün notlarıma çalıştım.
Öyle mi?
Evet.
Evet biz çalıştık.
Ha. Ama bir daha üstünden geçersiniz, tamam mı? Şimdi üç saat ders çalışacaksınız. Sonra otuz dakika yemek ve ihtiyaç molası. Daha sonraki planı programı ben size bildireceğim.
Ee, arada su içebiliyor muyuz?
<laughs> Çok komiksin oğlum. Bak şimdi kızıyorsunuz bana ama sonra dua edeceksiniz. Hadi bakalım.
Ya şey bari buçuk olsun öyle başlayalım.
Kaç saat bakayım?
Hı? Buçuk olsun öyle başlayalım.
Ay tam vakti gelmeden de çalışamazlar. İyi tamam. yirmi beş dakika sonra başlıyorsunuz. Söylüyorum. Tamam. Evet çocuklar, teneffüs bitmek üzere.
Tamam anne.
Hı, ona göre yani.
Ha, ha, selam. Nasılsınız çocuklar?
Hoş geldin.
Oy, yoruldum ha. Bak şaka baka beş kilometreye yakın koştum biliyor musun Gönül? Oh.
Ay hava çok soğuk Tuna. Ne sporu bu böyle?
Yok yok çok iyiyim. Ritmimi bozmamam lazım Gönül.
Bak sınav haftasında eve hastalık getirme, külahları değişiriz Tuna.
Ya saçmalama Gönül. Bütün vitaminlerimi alıyorum. Taş gibiyim ben taş. De bundan niye yastığa hayırdır?
Yastayız tabii ki. Çünkü konuları bilmemize rağmen ders çalıştırılıyoruz.
Sınav haftası öğrencileri rahat bırakın ya.
Çok konuşma Orçun. Hadi sen de git duşunu al.
Bir şeyler atıştıracağım Gönül. Ondan sonra şey yaparım ben. Duşumu alırım merak etme. Sen şey yapma. Bir şey isteyen var mı içeriden? Ha?
Yok.
Evet, beş, dört, üç, iki, bir. Süreniz doldu odalarınıza.
Gönül.
Ne?
Sular kesik.
Aa, nasıl olur ya? Biraz önce bulaşıkları yıkadım ben.
Yo yo bayağı bildiğiniz kesik Gönül. Olur mu böyle bir şey?
Aa.
Genel bir kesinti mi acaba? Niye sular kesik ki şimdi durup dururken ya?
Hadi odalara, hadi.
Anne çeyrek kala başlasak olmaz mı?
Pazarlık yapma Orçun, pazarlık yapma. Hadi, hadi çocuğum, hadi.
Gönül, ben böyle terli terli kaldım yalnız ya.
Olmaz ki ama böyle Tuna.
İşi deodorantla sıkılmaz. Terli terli yani kötü olur yani.
Olmaz.
Hamama gideyim ben. Tabii tabii hamama gideyim bir de kese yaptırırım orada.
Gelir birazdan, gelir. O kadar uzun süre kesik kalmaz sular, gelir.
Ama sebebi ne ya? Gönül niye kesildi bu? Bir arayayım da ne olduğunu öğreneyim ben. Evet, dinli, dinliyorum, dinliyorum.
Ya hani hala başlamadı?
Bilmiyorum, şu ana kadar başlamış olması lazımdı.
Teşekkür ederim. Tamam, peki sağ olun, sağ olun.
Neymiş?
Genel değilmiş. Yani herhalde küçük bir arıza var sizin orada diyor.
Aa, gelir o zaman birazdan.
İnşallah gelir Gönül.
Aa, bu ne böyle?
Ne bileyim biri tadilat yapıyor herhalde ya.
Ay ses çok yakından geliyor. Bizim katta biri tadilat falan mı yaptırıyor acaba?
Tamam çıkar bakarız şimdi Gönül.
Hı.
Gönül, Gönül kaçıp duruyorsun. Çok kötü mü kokuyorum ya?
Yani biraz evet şey değil yani o kadar.
O, o, o güzel pastırmaları yedirttin Gönül. Ne yapayım yani? Ben de istediğim şeyi ben buldum.
Şuna gidip bir bakalım.
Tamam.
Al şu anahtarı. Geliyoruz şimdi çocuklar.
Helal sana be. İşte bu.
Ay biraz Sertaç abi planın dışına çıkacak sandım.
Neyse neyse. Şimdi planımızın ikinci kısmı başlıyor.
Evet. Kumandayı versen şunu değiştireceğim ya.
Tamam bir şey isteyeceğim.
Başka bir şey açacağım.
Hayır tamam güzel gayet. Ya şunu bir değiştir ya. Ya bir maç aç şurada ya.
Ya bu da... Ya ben maç tekrar izlemek istemiyorum ya.
Çok sıkıcı bundan. İzliyor musun bunu sen?
Hayır izliyorum tabii ki. Çok güzel bir dizi bu.
Ee, ne olmuş anne?
Sertaç Beyler'de tadilat varmış. Hı hı.
Sular da bu yüzden kesikmiş. Hmm.
Tüh.
Tüh.
Vallahi. O zaman biz ne yapalım? Kütüphaneye gidelim değil mi Orçun? Orada çalış.
Harika fikir. Zaten çalışmak için en uygun ortam kütüphanedir. Giderim sessiz sessiz çalışırım.
Hiçbir yere gitmiyorsunuz. Hayır.
Ama biz çıkalım zaten iyice oyalandık, geç kalıyoruz.
Stop. Kimse kıpırdamasın. Hiç kimse kıpırdamasın. Acaba niye kıpırdamasın Gönül?
Sertaç Bey'e bu hafta müsait olduğunuzu söylemişsiniz.
Tadilat için en güzel, en iyi gün cumartesi demişsiniz.
Yok canım biz bu cumartesi değil bir sonraki cumartesi dedik.
Evet evet hatta haftaya sınavlarımız bitiyor. İstediğiniz kadar kırın dökün dedik.
Neyse, olan oldu artık.
Hadi biz kalkalım.
Yok yok. Siz hiçbir yere kalkmıyorsunuz. Ben tadilatı durdurdum. Pazartesi yaptıracaklar. Ya.
E sular ne olacak?
Bir iki gün kesik kalacak. Ama canım sizden önemli mi? Ha? <laughs>
Vallahi ben susuz yapamam.
Bir de baba yani senin de bir duş alman lazım şimdi.
Yani.
Ya da biz de pastırma yiyelim hemen.
Bitirdi. Bütün pastırmaları bitirdi. Yedin hepsini löp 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 löp.
Ne alakası var Gönül? Ya, tamam su işi bende. Karışmayın siz. O işi karıştırmayın. Ben halledeceğim onu bir şekilde. Kötü mü kokuyorum Gönül ya?
Yani çok da yaklaşmasan iyi olur.
Kayseri'den geldi Gönül. Ne yapayım yani? Şeyi arayayım ben Haluk. Onların suyu akıyordu. Belki e, o müsaitse onda gideyim. Yıkanayım bari ben. Ha Haluk. Tuna ben Tuna. Ya bir şey soracağım. Bizim sular kesildi de sizinkiler akıyor. Ee, yani sen eğer sıkıntı olmazsa gelip sizde ben bir duş alabilir miyim? Sağ ol kardeşim. Tamam. Ben geliyorum. Birazdan, birazdan çantamı yapayım. Gelirim ben size. Tamam canım. Hadi bay bay kardeş. Bay bay.
Hadi bakalım siz de odalarınıza ders çalışmaya.
Ya.
Yazıklar olsun. Yani böyle oyunlar hiç yakışmıyor size. Orçun, senin başının altından çıkıyordur bunlar. Ben biliyorum. Acayip sinirlendim ya.
Şuraya.
Devamlı oyun yapıyorlar ya ders çalışmamak için.
Tamam.
Böyle bir şey olabilir mi?
Fazla şey. Tamam sakin ol Gönül. Tamam. Tamam. Ben şimdi Haluk'lara gideyim çantamı hazırlayayım.
Ben de geliyorum ya. Sinirimi atacağım biraz.
Sen önden git o zaman, benim hazırlanmam zaman alır. Çanta manta falan. Sen git Gönül, geliyorum ben.
Aldım anahtarı.
Tamam tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.